Abla neredesin? Ablam nerede ya? Şu tarafa bakayım bari. Aa, bunlar ne ya? Ablam yoksa bunların içine mi girdi? Aa. Abla bekle, yardım getirmeye gidiyorum. Baba, baba.
Ne oldu Nisa? Nisa ne oldu?
Baba, ablam.
Niye benden habersiz denize geliyorsunuz, sahile iniyorsunuz?
Bak.
Ne oldu?
Baba, baba ablam maskelerin içine girmiş, bulamıyorum.
Maskelerin içine girmiş, bulamıyor musun?
Evet.
Ya biraz önce benim yanımdaydı, emin misin? E yürü bakalım hadi.
Evet baba, eminim.
Yürü. Nerede maskeler? Burada maskeli yok ki.
Orada bak.
Nerede burada maskeliler?
Baba bak, orada görmüyor musun?
Hani? Aa bakar mısın Nisa?
Bak birisinde ablam var.
Aa Melisa burada mısın? Melisa burada mısın?
Baba.
Nisa hangisinde?
Hangisinde? Baba şunda olabilir.
Hangisinde olabilir bilmiyorum ki. Aa hangisi o? Örümcek adam mı?
Evet baba.
Aa pertek gözlü de var gibi. Melisa bence pertek gözlü. Nisa.
Hayır baba, örümcek adamda.
Örümcek adamda mı? Tamam, önce benim dediğimi açıyoruz. Melisa çık çabuk. Melisa eve götüreceğim seni. Aç bakalım Nisa, açalım.
Baba.
Açıyoruz.
Açtım.
Aa, bunda yokmuş ya.
Ya baba ya.
Ya yanlış tahmin ettim, bırak bırak.
Baba kesin bunda bak.
Aa örümcek adam Nisa.
Bak baksana.
Örümcek adam nasıl bakıyor bakar mısın?
Diğerlerine bak.
Bence örümcek adam da. Doğru söylüyor musun? Evet açalım. Melisa burada mısın?
Baba. Baba.
Aa bunda da yok. Hello Neighbor ya Nisa, Hello Neighbor'daymış.
Baba kesin bunda. Bak bak.
Hadi çık Melisa çık, bulduk işte seni.
Bak.
Ee, bulamadık.
Yok. Baba.
Melisa. Allah Allah.
Kesin burada.
Yok ya, boş.
Bak şimdi nasıl çıkacağım.
Yok, onun içinde yok.
Altına gir.
Boş boş. Aa, aa su avatarı.
Aa.
Nisa su avatarı. Su avatarında. Aa baksana içinde peri peri bakıyor.
Aa, evet baba bak.
Evet fıldır fıldır bakıyor Nisa, görüyor musun?
Evet.
Şuna bak, aç o gözleri gördüm.
<laughs>
Nisa, Nisa, Melisa bunun altında.
Evet. Evet.
Evet hadi bir iki üç aç çık bakalım. O ne ya?
Baba iki tane çıktı.
Aa ben bunu Melisa sandım.
Baba bundan bakıyormuş ya.
Bundan Melisa sandım onu. Aa Squid Game ya Nisa, biz niye tahmin edemedik?
Aa baba ya.
Squid Game açıyoruz.
Baba sana.
Hadi hadi bir iki üç. Melisa buradasın, bulduk. Aa, burada da yok. Aa Nisa. Nisa.
Baba.
Joker, komik Joker. Altında gördüm gör.
Aa.
Oo, o ne ya?
Baba.
Gözlere ne oldu?
Baba.
Aa kum var.
Baba.
Kum var bunun içinde.
Baba.
Nisa bunun altında Melisa olduğuna emin misin?
Hayır.
Açalım. bir iki üç.
Tamam baba da.
Aa bunda da yok. Melisa saçların kum olmuş. Bonus kafa.
Evet.
Evet fön çekelim hadi gidelim de gel. Nisa açalım mı?
Aa!
Nisa açalım değil mi? Hadi bulalım artık Melisa'yı. Hadi Melisa bulduk seni işte, çık.
Yeter.
Ee, ne oldu?
Bak.
Ee, nerede?
Hayır. Ya. Hayır. Olacak.
Aa nerede bu?
Nisa emin misin burada olduğuna?
Aa, baba yok.
Nereye gitti bu ya? Aa, hiçbir yerde yok.
Evet baba.
Hiçbirinin altında çıkmadı Nisa.
Evet baba.
Nisa hiçbirinin altında çıkmadı.
Baba.
Ne oldu?
Arkana baksana.
Ne oldu, arkanda ne var?
Squid Game bebeği var.
Squid Game bebeği mi var?
Evet.
Hani bakayım. Nisa Squid Game bebeği.
Baba baksana.
Aa, Squid Game bebeği.
Orada.
Evet, bonus kafanın olduğu yerde.
Evet baba.
E, Melisa dedin. Nisa, Melisa burada kuma gömülü dedin. Squid Game bebeği çıktı. Aa.
Baba ne yapayım o sandım. Baba dans ediyor.
Ne yapıyor bu? Dans ediyor.
Böyle böyle yapıyor.
Dans ediyor. Ne, Melisa nerede? Aa, bir şey diyeceğim.
Baba.
Nisa, Melisa yoksa Squid Game bebeği mi oldu? Hey Melisa, sana diyorum Squid Game bebeği oldun. Ya bizi kandırıyor bu. Evet doğru söylüyorsun Nisa.
Baba benim de dans ediyor.
Dans, nasıl dans ediyor şuna bakar mısın? Hey Squid Game bebeği. Melisa mısın? Squid Game bebeği misin?
Evet.
Ya bırak şu dans etmeyi artık.
Evet ya. Aa baba bak ablammış.
Aa, aa, aa Squid Game bebeği Melisa oldu.
Evet abla. Ablammış ya.
Ablanmış, Melisa'ymış. Biz de Squid Game bebeği.
Baba ben de Squid Game bebeğine dönüştüm, anlamadım.
Nasıl oldu? Anlamadım diyor. Biz de seni var ya burada Melisa.
Baba dans ediyordun.
Evet sen dans ediyordun ama. Bir şey diyeceğim ya.
Böyle böyle.
Benden izinsiz neden plaja geldiniz? Ben size plaja gelirken bana söyleyeceksiniz demedim mi? Oh, şu maskelere bakar mısınız?
Anne izin verdi.
Anne izin verdi diyor. Annen izin verdi nereden bileyim ben?
Evet.
Şu maskelerin altında seni arıyorum sabahtan beri Melisa. Bir de suya girmişsin, ıslanmışsın, her yerin ıslanmış. Hadi gidelim. Bırakın, bırakın maskeleri kalsın. Bu maskeleri kim koydu?
Mahalledeki çocuklar.
Tamam bırakın mahalledeki çocuklar toplasın o zaman. Hadi biz gidiyoruz. Yürüyün. Doğru eve gidiyoruz, tamam mı? Buradan direkt eve gidiyorsunuz. Ben arkanızdan geleceğim bak, tamam mı?
Ama ben yüzecektim.
Bakacağım, bakacağım. Buradan bakacağım bak. Bu maskeler de var ya. O şu örümcek adamlı var ya, hoşuma gitti ya. Nisa şu örümcek adamlıyı eve götürelim.
Evet.
Örümcek adamlıyı al da eve götürelim. Çok güzelmiş. Hah. Aldın mı Melisa? Tamam hadi gidelim eve. Doğru eve gidiyorsunuz, tamam mı? Ben arkanızdan geleceğim. Hadi direkt eve. Hayır yüzmek yok. Hayır suya girmek yok Nisa. Yürü doğru eve gidiyorsun. Akşam oldu. Hava serin. Bakıyorum bak, doğru eve gidiyorsunuz.
Nisa ne yapıyorsun anneciğim? Hadi gel. Bugün senin doğum günü. Farkında mısın? Hadi gel bak, sana çok güzel bir sürprizim var.
Aa, ne oluyor orada ya? Doğum günü partisi mi? Ne diyorsunuz ya? Bensiz doğum günü partisi mi olurmuş? Ay canım da çok pasta istemişti ya. Çok acıktım denizde yüze yüze. Ay gideyim de o pastayı alayım yiyeyim. Nisa da yok zaten, nereye gitmişse.
Sana çok güzel bir masa ayarladım, biliyor musun?
Ay çok lezzetli gözüküyor. Şaşkınlar. Oo, kolayı da koymuşlar. Pastayı da koymuşlar. Hmm, çok lezzetli gözüküyor. Ben bu pastayı alayım da şu köşeye bir yere saklanayım en iyisi. Orada yiyeyim. Bu balonu nereye koysam ya? Allah Allah, balonu nereye koysam? Neyse şuraya bırakayım. Ay ne güzel bir kalpli balon da koymuşlar buraya. Ay bu pastayı alayım bari, çok güzelmiş. Şurada da yiyeyim. Ay bu ne ya? Düdüklü şeker mi ne? En sevdiğim. Alayım bu, ben bu pastayı da götüreyim. Ay harika gözüküyor ya, bayıldım. Nisa Görmeden bunu şu köşede yiyeyim. Ay beni görmesin, buraya bir yere saklanmalıyım. Nisa beni görmesin.
Hadi gel doğum gününü kutlayalım. Koş anneciğim. Bak masa orada, gördün mü? Oraya kalpli balon da astım, görüyor musun anneciğim? Hadi koş gidelim. Ay gel mumları üfleyelim anneciğim. Aa, ne oldu? Aa, Nisa. Buna ne? Aa, Nisa pastan nerede?
Pastam nerede?
Anneciğim pastan nerede? Ben buraya pasta koymuştum. Kim aldı bu pastanı? Aa, etrafta kimse de gözükmüyor Nisa. Ya Nisa ne yapacağız şimdi, şuna bak. Neler bırakmışlar bize, düdüklü şekeri bırakmış ya. Nereden bulacağız biz pastayı? Gel bir etrafta arayalım. Sağa sola sormamız lazım. Pastamızı bulalım Nisa, koş. Nisa pastayı bulmamız lazım anneciğim. Anneciğim kime sorabiliriz? Aa, Nisa bunlar da kim? Gel. Aa, Nisa, Lol bebek, örümcek adam. Aa, pijama askerler, Squid Game, Maşa ve Minecraft. Nisa bunlara soralım, görmüşler mi? Maşa, Maşa sen mi aldın bizim pastamızı ya? Aa, Nisa bunun da sesi çıkmıyor. Oradan bir ses geliyor.
Evet anne.
Nereden geliyor bu ses ya?
Anne bilmiyorum.
Hangi balondan geliyor?
Merhaba. Merhaba, ben biliyorum pastanın yerini. Ben söyleyebilirim.
Nisa hangisinden geliyor bu ses? Aa, Nisa hangisinden geliyor? Kafam karıştı iyice.
Anne lol bebekten mi geliyor?
Aa, Nisa gel bir Lol bebeğe soralım anneciğim. Acaba o mu, o mu konuşuyor yoksa? Hadi gel soralım. Merhaba Lol bebek. Sana ne oldu böyle? Seni kim gömdü kumun içine?
Biliyor musun? Beni buraya hırsız bey amca gömdü beni. Ve pastanızı da o aldı. Ben gördüm.
Peki ne tarafa gitti bize söyler misin?
Şu ağaçların arkasına gitmişti. Gidin bir oraya bakın. Orada olmalı.
Nisa anneciğim ağaçların arkasına gitti diyor.
Anne şu ağaçların arkasına gidin diyor.
O tarafa gitti diyor. Hadi koş anneciğim gel bir bakalım oraya. Ay ben bu pastayı en iyisi denizin içine gireyim de öyle yiyeyim. Ay evet evet burada beni hayatta görmez.
Anne hırsız bey amca orada.
Aa, nerede bu hırsız bey amca?
Anne bak orada denizde yiyormuş.
Ne yapıyor? Aa denizde mi yiyormuş? Aa Nisa koş anneciğim onu yakalayalım, pastamızı alalım, şu yaramaza bak.
Evet anne.
Aa, pastamızı almış anneciğim, orada yemeye çalışıyor. Hey hırsız bey amca çabuk ver bizim pastamızı, bir de denizin içinde keyif yapıyorsun ya. Aa ver şunu dedim sana, ver. Seni yaramaz seni. Aa, Nisa aldı denize gidiyor. Nisa al pastanı çabuk. Nisa al pastanı Nisa.
Yakalandım ya, of ya. Ne güzel pasta keyfi yapacaktım burada. Hiçbir şeye izin vermiyorsunuz siz de ya. Bu pasta benim. Vermem sana. Benim doğum günüm bugün.
Hiç de bile bugün benim doğum günüm.
Nereden de senin oluyor? Baksana pasta benim elimde. Hiç de bile senin doğum günün değil.
Nisa anneciğim çabuk al o pastayı.
Tamam ya, al al al. Pastam da senin olsun.
Anne aldım pastamı.
Geliyorum. Ver o pastayı, o pasta. Ay, o pasta benim. Of, gelemiyorum ya. Gel buraya Nisa. Öf, niye aldın ki benim pastamı? O benim pastam.
Aldım pastamı.
Nisa yaşasın, aldık pastayı ve orada kaldı değil mi? Hadi koş anneciğim, yiyelim pastanı, üfleyelim, yaşasın.